Merhaba çocuklar. Bugün uzunluk ölçüleriyle ilgili bir problemimiz var. Haydi beraber çözelim. Sorumuzu okuyalım. Günde 8000 adım atan Ömer'in bir adımının uzunluğu 50 santimetredir. Buna göre Ömer'in haftalık yürüdüğü mesafe kaç metredir? Çocuklar, bu tarz sorularda uzunluk ölçü birimleri çok önemli. Sorumuzda Ömer'in günlük 8000 adım attığı ve her adımın uzunluğunun 50 santimetre olduğu bilgisi veriliyor. O halde biz burada Ömer'in günde kaç santimetre adım attığını bulabiliriz. Sorumuzda ise Ömer'in haftalık yürüdüğü mesafenin metre cinsinden ne kadar olduğu soruluyor. Şimdi bakın burada çocuklar, soruda bizden metre cinsinden istiyor. O halde biz Ömer'in günlük adım miktarını metre cinsinden bulacağız. Bu sorumuzda iki tane formül bizim için önemli. Birincisi bir haftanın kaç gün ettiği. Bir hafta 7 gün ediyordu çocuklar. Hatırlayalım. İkinci bilmemiz gereken formül ise santimetre ile metre arasındaki ilişki. 1 metre kaç santimetredir çocuklar? 100 santimetreydi. Burada büyük uzunluk ölçü biriminden küçük uzunluk ölçü birimine doğru giderken biz sıfır ekliyorduk. Metre ile santimetre arasındaki ilişkide ise iki tane sıfır ekleyeceğiz. Tam tersi olursa santimetreden metreye doğru gidersek ise bu sefer tam tersini yapacağız. İki tane sıfırı atacağız. Bilmemiz gereken formül bu. Şimdi Ömer'in günlük kaç santimetre adım attığını bulalım. 8000 adımın her biri 50 santim ise hangi işlem olacak bu? Tabii ki de çarpma işlemi olacak. Hemen şöyle yapalım. 8000 ile 50'yi çarpalım. Öncelikle sıfırları görmeyelim. 8 ile 5'i çarpalım. 40. Daha sonra kaç tane sıfır var yanına ekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4. 4 tane sıfırı bunun yanına ekliyoruz. Demek ki 80.000 adım 400.000 santimetre diyormuş. Biz bunu metreye çevireceğiz. Santimetreden metreye giderken ne yapıyorduk? 2 tane sıfır atıyorduk. Hemen şu aşağı yazalım. Şöyle 400.000 santimetre eşittir. Buradan 2 tane sıfır atacak olursak geriye 4000 kalıyor. Demek ki Ömer günde 4000 metre yol gidiyormuş. Soruda bizden ne istiyor? Bir haftada gittiği mesafenin metre cinsinden ne kadar olduğu. O halde ne yapacağız? Bir hafta kaç gündü? 7 gündü. Hemen 4000 ile 7'yi çarpalım. Sıfırları ilk başta görmeyelim. 7 kere 4 28. Kaç tane sıfır var çocuklar? 1, 2, 3. Evet. Hemen şöyle yazalım. Sorumuzun cevabı 28.000 metre. Demek ki Ömer bir haftada 28.000 metre yol yürüyormuş. Sorumuzu baştan alalım. Bu sorumuzda bu tarz sorularda uzunluk ölçü birimlerinin çok önemli olduğunu söyledik. Burada günlük adım sayısı veriliyor ve adım uzunluğu veriliyor. Adım uzunluğu santimetre cinsinden veriliyor. Fakat soruda metre cinsinden bizden isteniyor. Öncelikle biz günlük adım miktarını bulduk Ömer'in. 400.000 santimetreymiş. Daha sonra santimetreyi metreye çevirdik. Çünkü soruda bize metre cinsinden istiyordu. Daha sonra ise 4000 metreyi bulduk. Yani Ömer'in günde attığı adım sayısı 4000 metreymiş. Pardon, adım sayısı değil. Uzunluk ölçüsü olarak bakıldığında 4000 metre yürüyormuş. Bir haftada kaç metre yürüdüğü sorulduğu için 4000 ile 7'yi çarptık ve 28.000 sonucuna ulaştık çocuklar.